Ersoy'u kuvvetli alkışlarla kürsüye davet ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Kayseri'ye geldiğinizde Kayseri'nin sokaklarında dolaşmaya başladığınız sıradan bir şehirde olmadığınızı hemen anlıyorsunuz. Bu açıdan Erciyes'in gölgesinde medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu kadim şehirde yaşama bahtiyarlığına sahip olan tüm hemşehrilerimi ayrı ayrı selamlıyorum. Bizler de Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak ülkemizin ve medeniyetimizin bu özel şehrine her zaman ayrı bir önem verdik. Kayseri'nin gerek ulusal gerekse uluslararası farklı şehirlerle rekabetinde destek olmanın gayreti içinde bulunduk. Biz bakanlık olarak Kayseri'nin potansiyeline, şehrin enerjisine, Kayserili hemşerilerimizin çalışkanlığına inanarak bu şehrin çok daha fazlasını başarabileceğinden hiçbir zaman tereddüt etmedik. Değerli Kayserili hemşerilerim, çeşitli programlar vesilesiyle Türkiye'nin dört bir yanında düzenlenen programlara katılarak farklı şehirleri ziyaret ediyoruz. Bu toplantılarımızda ısrarla özellikle bir konunun altını çizerek dünyada artık ülkeler arasında değil, şehirler arasında bir rekabet yaşandığına dikkat çekiyorum. Bunun içinde şehrini seven, şehrin esnafını, ticaretini, ekonomisini önemseyen, yaşadığı şehre değer katmak isteyen herkesin kendi şehrini bu rekabette avantajlı konuma getirmek için mücadele etmesi gerektiğini belirtiyorum. Hepimiz kendimize bu soruyu sormalıyız. Bizim şehrimiz ulusal ve uluslararası rekabette nasıl ön plana çıkabilir? Şehrimiz daha fazla turisti nasıl çekebilir? Farklı şehirlerden, ülkelerden insanların şehrimize gelmesi için biz neler yapabiliriz? İşte bu sorulara gerçekçi cevaplar verip, doğru stratejiler geliştirerek ve en önemlisi belirlenen hedeflere ulaşmak adına ortak hareket edebilecek bir irade ortaya koyabilirsek, işte o zaman birçok şeyi başarmış olacağımızı bu ziyaretlerimde anlatıyorum. Fakat bugün şunu ifade etmeliyim ki, Kayseri dünden bugüne bu konuda birlik ve beraberlik içinde hareket etmeyi her zaman başarmış bir şehrimiz. Biz de bakanlık olarak şehirlerimizin sahip olduğu potansiyelin en doğru şekilde yönetilmesi ve bu potansiyelin bir avantaja dönüşmesi adına bu alanda yürüttüğümüz çalışmalara ağırlık vermiş durumdayız. Şehirlerimizin dünya kentleriyle rekabetinde öne çıkması ve fark yaratması için modern turizm anlayışının gereklerini yerine getiriyoruz. Bilimsel veriler eşliğinde Kayseri'nin sahip olduğu potansiyeli en doğru şekilde tespit ederek şehrin avantajlarını ön plana çıkartıp eksiklerin giderilmesi adına da gerekli çalışmaları bir bir hayata geçiriyoruz.
Diğer yandan dünyanın dört bir yanında şehrimizi tanıtıyor, tüm güzelliklerini anlatarak yabancı misafirleri Kayseri'ye davet ediyoruz. Bakanlık olarak ortaya koyduğumuz bu yeni vizyon çerçevesinde kültür ve sanatla bütünleşmiş bir turizm anlayışıyla geliştirdiğimiz Türkiye Kültür Yolu Festivalleri de bu politikanın sonucunda ortaya çıkmıştır. 5 yıl önce bir bölgede ve bir şehirde başladığımız bu yıl 7 bölgede 20 şehirde devam ettirdiğimiz festival, ülkemizin en büyük ve en zengin marka projelerinden olmasının yanında katılımcı sayısı ile bugün dünyanın en büyük festivali haline gelmiştir. Bu yıl Kayseri'nin eklenmesiyle çok daha zenginleşen Kültür Yolu Festivali, şehirlerin somut ve somut olmayan miraslarını herkesle buluşturmayı, şehirlerimizi marka şehirler haline getirmeyi hedeflediğimiz bir kültür alanıdır. Amacımız sahip olduğumuz özgün ve geleneksel kültürel değerlerimizi uluslararası kültür, sanat formlarıyla harmanlayarak ve bunları şehirlerimizin tarihi ve doğal dokusu içinde halkımızla buluşturmak. Kültürüyle, tarihiyle, doğasıyla, turizmiyle, ekonomisiyle ve elbette gastronomisiyle güçlü şehirlerimizden biri olan Kayseri, 9 gün boyunca festivalimize ev sahipliği yapılacak. Festival kapsamında şehrin dört bir yanına yayılan 40'a yakın noktada 400 etkinlik gerçekleştirilecek. Bugün başlayıp 14 Eylül Pazar gününe kadar konserlerden sergilere, söyleşilerden sahne performanslarına, atölyelerden çocuk etkinliklerine ve çalıştaylara kadar her yaştan ve ilgi alanından ziyaretçiye hitap eden etkinlikler Kayserili hemşerilerimizle buluşacak. Kayseri Kültür Yolu Festivali ile yalnızca kültür ve sanat etkinliklerini değil, aynı zamanda Kayseri'nin tarihi, ekonomik, sportif, kültürel ve turistik imkanlarını daha da görünür kılmayı hedefliyoruz. Festival boyunca şehre gelen ziyaretçilere Kayseri'yi ve zengin yerel kültürünü daha yakından tanıma fırsatı sunmuş olacağız. Gençlerimiz ve çocuklarımız için de çok özel etkinlikler hazırladık. Bu çerçevede birçok etkinliğin de düzenleneceği bir çocuk köyü kuruyoruz. Bakanlığımıza bağlı müzeler ve ören yerleri, kültür merkezleri, sanat merkezleri, kütüphaneler, özel müzeler, tarihi ve turistik mekanlar ile açık alanlar ve şehir meydanları 9 gün boyunca etkinlik alanı olarak değerlendirilecek. Halk müziğinden tasavvuf musikisine, klasik müzikten operaya, popüler müzikten dünya ezgilerine ve tiyatroya kadar geniş bir yelpazede halkımızı farklı mekanlarda sahne performanslarıyla buluşturacağız. Biz her zaman her platformda sanatın iyileştirici yanına vurgu yapıyoruz. Silahların değil, şarkıların, türkülerin sesinin çıkmasını istediğimizi belirtiyoruz. Fakat şu anda tüm dünyanın gözleri önünde hepimizi derinden yaralayan, umutlarımızı azaltan saldırılara şahit oluyoruz. Biz Türkiye Kültür Yolu Festivallerimizde Filistin'i yine unutmadık. Filistin mücadelesine bir saygı duruşu olarak Filistin için de özel bir etkinlik hazırladık.
Söyleşi, konferans, çalıştay ve atölye faaliyetlerinin yanında sinema ve tiyatro alanında da çok özel içeriklerle sizlerle buluşacağız. Bu vesileyle Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak kültür ve sanat hayatına her alanda katkı sağlamaya devam edeceğimizi bir kez daha sizlerin huzurunda ifade ederken bu etkinliklere katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Açılışını gerçekleştirdiğimiz Kayseri Kültür Yolu Festivali'nin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Yüksek müsaade. Saygıdeğer misafirler, bu güzel fotoğraf karesi için bir alkış rica ediyorum sizlerden.